Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte şimşek ejder nasıl oluşur onu göstereceğim. Ben de yok ama ben nasıl yapıldığını biliyorum arkadaşlar. Çok basit yapılması ve şu anda e, kuluçkahanemde yapıyorum. Zaten ejderleri görüyorsunuz ama bilmeyenler için söylemek istiyorum. Yine marketten göstereceğim. Nerede? Hmm. Ha, buldum. Kasır ejder arkadaşlar sağ tarafa, sol tarafı ise neredesin? U ejder arkadaşlar eşittir. Eşittir. Şimşek ejder arkadaşlar. Bunu bir kez bir iki kez denemeyin arkadaşlar. Bayağı bir bayağı bir denemeniz gerek arkadaşlar. Çünkü nadir ve çok zor çıkan bir ejder. Diğer e, ayçiçeği ve şey gibi değil. Civa gibi değil arkadaşlar. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ah. Aşağıdan abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın işte ya. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her zaman gibi bay bay, görüşürüz. Ve bu, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yapın işte.